Müslümana, duyarlı bir, ondan sonra insana, sorumluluk sahibi bir insana yakışan şey nedir? Ee, iyilik de kötülük de görse mutlaka iyilik yapmaya devam edecektir. Hani iyiliğe karşı iyilik her kişinin işi.
Her kişi.
Her kişinin işi. Ama kötülük karşısında iyilik ne diyoruz biz? Her kişinin işi derler.
Her kişinin. Evet.
Yani onun için biz e, herhangi birisi olmaktan da öte, bak sorumluluk sahibi, bilinçli bir Müslümana ve erdemli bir davranış olarak yapmamız gereken şey nedir? Kötülük de bulsak iyilik yapacağız.
Hı hı. Aslında izle...
Hatta karşılaştığımız hadiseler bizi iyilik yapmaktan da ne yapmayacak? Alıkoymayacak.
Değil mi?
Sakın e, pes etmek yok. Hayal kırıklıklarımız bizi ne yapsın? E, bir sınav olarak düşünelim. Yani bu da bizim imtihanımız. Rabbimiz bizim bununla sınıyor galiba deyip bizim e, ne diyeyim sabrımızı galiba o konudaki metanetimizi ölçüyor diye düşünelim.
Evet.
Sakın ha pes etmeyelim. Henüz sınavımız devam ediyor. Hayat çünkü sınav. Bakın hayat sınav. Bu sınavda başarılı olmayı arzu ederiz değil mi?
Tabii ki.
Bir düşünün, bir sınava girmişsiniz. Ee, onun bir süresi var. O süre boyunca ne yaparsınız? Ee, Siz sınav süresi içerisinde pes ederseniz sınavı baştan kaybetmişsinizdir. Hayat yaşadığımız süre içerisinde, yani bu can bu tende iken hayatın her safhasında sınavımız var. Biz de ne yapmayalım? Sınav saati süresi hala devam ediyor.
Evet.
Gelin pes etmeyelim. Yaşadığımız, karşılaştığımız olumsuzluklar da bizi pes etmeye sevk etmesin, o zaman kay- kaybederiz.
Ki nefis de hocam orada dimdik ayakta duruyor.
Evet.
Bir iyilik yaptığımızda veya işte bir yardımcı olmaya çalıştığımızda aslında onun karşılığını yaptığımız kişiden beklemek yerine belki de biz bunu Allah için yaptığımızı bilirsek, karşılığı da oradan beklersek herhalde o hayal kırıklığına uğramamış oluruz diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi nefis dediğimiz tabii estağfurullah doğru.
Kolay söylüyorum ama zor yapılıyor.
Yani biz de insan e, bazen de ne yapma, empati yapabilmek lazım.
Evet.
Zaman zaman bu tür şeyleri e, aktarırken karşı taraf muhatapımız bize hep şunu söyler. Sizin başınıza gelse ne yapardınız diye. Kolay değil.
Değil hocam.
Kolay değil. Fakat e, şöyle diyeyim. E, şeytan her devrede nefis dediniz, ben de şeytana vurgu yapayım. E, Ve imma yenzaganneke mineşşeytani nezgun festa'id billah. Şimdi böyle iyi bir e, yola girmişsiniz. Bu durumda hemen şeytan sizi o iyiliği yapmanıza engel olabilir. Sizi dürtebilir.
Mani çok olur değil mi? Evet.
Tamam mı? Size yani ne derler? Zarf atmak mı derler? Yani e, sakın ha o oltaya düşme, şey etmeyesiniz. Tamam.
Değil mi?
Yani o yeme gelmeyesiniz. Ne diyor ayetin devamında? Festa'id billah. Allah'a sığın.
Ve Allah'ın sana gösterdiği yol istikamette devam et. Sakın hata etme. Bu yolda, bu ondan sonra istikamet üzere olan insanlara zaman zaman bu tür şeyler ne yapabiliriz? Sınanabiliriz. Sınav, sınavda olduğumuza vurgu yaptım ama sınandığımızı unutmayalım. Sakın geri, dışarıdan gelen gerek nefsin gerekse şeytanın vesveseleri, desiseleri, kulağımıza üflediği, fısıldadığı şeylere de kulak asmayalım. Doğru bildiğimizden şaşmayalım.